Saygıdeğer izleyicilerimiz, maalesef Gençlik Dairesi'nin bir skandal kararı daha. Şimdi Dormagen şehrindeyiz. Dormagen şehrinde Sertan
Altınkaya.
Altınkaya'nın evindeyiz. Maalesef kendisinin çocukları ellerinden alındı. Kararlar kabul edilir değil. Kendisiyle evine geldik ve duygularını alacak. Bakalım süreci anlatmaya çalışacak. Kendisi de yorgun, fazla da tutmak istemiyoruz. Evet Sertan kardeş, neler yaşandı bu süreçte bir kısaca bize de anlatır mısınız?
Merhabalar. Ya dediğim gibi zaten açıklamaları fazlasıyla yaptım. Bir şekilde uğraştım yapmaya da. Ya bir yanlış anlaşılma diyelim. Bir bize inanmama diyelim. Bir şekilde öyle bir şüphe yüzünden bir karar alındı. Karar alındı. Çocuklarımızı ellerimizden aldılar. Şimdi hukuki süreç devam ediyor. Hukuki sürecin içinde Gençlik Dairesi'yle birlikte çalışmamız var. Gençlik Dairesi'nden birlikte benim kendi açımdan, eşimle beraber bir çalışmamız var. Hukuki tabii ki görevlerimiz hepsini avukatlarımız devam ediyor. Avukatlarımız bu işte <clears throat> bir şekilde onların hepsini başaracağından eminim. Yalnız bir şüphe yüzünden bir çocuklarımızı elimizden aldılar. Böyle bir şüpheyi zaten hiçbir şekilde tasdik edecek bir durum yok. Yani çocuğumuzu şiddet uyguladı diye elimizden aldılar. Onun sebebi de bir tane bir kırık. O kırıkta çocuğun bir kaza dolayısıyla masadan düşmesi ve o masadan düşmesinin sebebinin bu olmadığını inanarak bu şüphe yüzünden bizi çocuklarımızdan ayırdılar şu an için.
Ben bu arada Başkonsolosluk ve Ateşe Bey ile görüştüm. Ellerinden geleni yaptıklarını, olayı takip edeceklerini söylediler. Sizlere ne gibi bilgi verdiler? Hatta Dışişleri Bakanlığı devredeymiş. Bu konuda bize bunları paylaşırsanız.
Hani sağ olsunlar, teşekkürler. Hepsinin bir desteğini gördüm. Hepsinin desteği için herkese teşekkür ederim. Sosyal medya olsun, internet olsun, bütün bakanlarımız olsun, konsolosluğumuz olsun, hepsinin desteğini gördüm. İnşallah her şekilde bunun hukuki sürecinden tutun, benim sürecimden tutun, eşimin sürecinden tutun, bu şekilde başaracağımızdan eminim. Bir şekilde başaracağız, edeceğiz ve çocuklarımızı elimize alacağız. Yanlış bir şüphe, yanlış bir şüphe nelere getirdiğini gördük. Başımıza gelmeyecek demeyin, oluyor. Maalesef gördük olduğunu. Tabii ki dediğim gibi onlar işini yapıyorlar, bir şüphe yüzünden yapıyorlar. Ama bir şekilde benim de suçsuz olduğumu biliyorum. Ailem biliyor, herkes biliyor. Ve onlar için teşekkür ediyorum. Her şey için sağ olun.
Bu mücadelemizi yapacağız. Gençlik Dairesi'yle birlikte çalışıp hukuki süreci bir şekilde devam ettirip çocuklarımızı en kısa sürede elimize almak istiyoruz.
Bir de komşularınızla konuştuk. Komşularınız son derece elit bir aile olduğunuzu, hatta sizin akademisyen olduğunuzu, hanımınızın yanılmıyorsam pedegog olduğunu söylediler. Bilmiyorum, yanılıyor muyum? Böyle bir ailenin başına gelmesi de bir üzücü tabii ki. Şöyle sıradan bir aile değilsiniz. Biz de son derece modern, son derece bakımlı, tam bir yani sağlıklı çocuğun yetişmesi için çok ideal bir ortam. Bunu da değerlendirir misiniz? Yani gerçekten biz bu karara şok olduk, açık söyleyelim. Doktorun hatası mı diyelim, bilmiyorum.
Yani doktorun hatasından tutalım, yani doktorun hatası, yani orada bir kırık var. Orada bir belli. O bir kırık var. O kırık nereden geldi, nasıl meydana geldi? Masadan düştüğüne dair bir bilgimiz sadece 4 yaşındaki oğlumuzdan var. Dediğim gibi ha bunun aile bakımından olsun, akademisyeninden tut, pedagogundan tut, ona öyle bakmıyorum ben. Çocuklarımız hepimizin çocuğu. Ve hepimizin çocukları var ve o çocuk sevgisini nasıl olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani bu çocuğun bir şekilde şiddet uygulandığına dair hepimizin çocuklarının böyle bir şey tabii ki kabul etmiyoruz. Yani böyle bir şeyler olduğu sürece bunun zaten karşısındayız. Ama dediğim gibi maalesef yanlış aileye denk geldi bu şüphe ve o yanlış aile de elinden geleni yapıp en kısa sürede çocukları almaya çalışacak.
Teşekkür ediyoruz zaman ayırdığınız için. Sizi çok yorduk biz basın mensupları olarak. İnşallah bu haklı mücadelenizde istediğiniz sonuca yavrularınıza kavuşacaksınız. Biz de tabii biz basın mensupları olarak da mutluluk duyacağız bundan. Evet sevgili izleyiciler, gördünüz. Baba tabii ki haliyle üzgün, morali bozuk. Ama inşallah bu haklı mücadelelerini kesinlikle kazanacaklarına inanıyoruz. Çünkü ortam öyle bir ortam. Mükemmel bir evleri, tertemiz bir evleri, çocuklarına sadıklıkları, mükemmel bir ortam var. İnşallah bu haklı mücadelelerini kazanacaklardır. İyi günler.